Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Fırat'la birlikte tekrar bir LoL oynayacağız.
Devam ki.
Hı? Bu devam ki kelimesi nerede ünlü oldu hiç bilmiyorum ha. Ben sürekli söylüyorum ama nerede?
Çukurdan mı?
Merak etmiyorum.
<clears throat> Gene tuhaf tuhaf oturma şekillerine girmiş bulunmaktayız.
<laughs> Olur olur o şeyler.
Korona korona. Gel. Gel. Salak kuş. Gel buraya. Gel gel.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Devam ki.
Umarım kameradan gözükmüyor sanırım. Gel. Şimdi. Oy.
Kaldırmış neneler baş kaldırmış kavuşmuyor. Düğmeler zalim oy gelin oy, zalim zalim zalim.
Oğlum o değil de Fırat, şuraya ben ne yapacağım ya şu duvara? Şu iz var ya.
Bilmiyorum Cumali. Poster dedik. Sizinki nasıl bir...
Farklı bir şey ama. <laughs>
<laughs> Sizinkiler o bilgisayarda neler yaptıysa.
Ya ben bir şey mi aktı oraya? Ne oldu amına koyayım, oldu fullo. Set alayım mı sana?
Yok.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Kılıcım da yüreğim de temas yanım. Ah. Oy. Oy. Za ama Fırat ya, ben bir şey diyeyim mi, bak eminim. Şuraya sinir oldum artık ya. Buradan videodan kendime bakayım diyorum. Şura görünüyor.
Adamlar hepsi bir yerde.
Ya uf oğlum, şu arama artık oynamak istemiyorum Fırat ya.
Ne güzel İstanbul'da her yerde. Niye?
Alışmışım direkt 3 skill açmaya amına koyayım.
Ben de ona yapmaya çalıştım daha yeni.
Yaptım ben, E'yi açtım yanlışlıkla.
<laughs> Gel gel, benim işime daha gelir. Sen bana geleceğim mecbur.
Zalim zalim zalim.
Siktir git Cumali.
<laughs> Diz çök Fırat.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Diz çök Fırat.
Sana ne diyor illahi?
Ne diyor Fırat?
Ama bir şey diyeyim mi? Ben bunu ezeceğim.
Hı.
Bak ciddi söylüyorum. <laughs> Şeydeki gibi.
Ezersen yakışır ya sana.
He bu şey için diyor herhalde.
Adam burada.
Sen jungle'dasın ya hani.
Hı.
Hem beni ezecek de hem seni ezecek anlamında. Ben öyle anladım herhalde şu an.
Bir götlük diyor ama bilmiyorum. Sikelince anlar ya kendi. Umarım.
Şey değil mi bu beni siker.
<laughs>
<laughs>
O kadar da içten demeyeydin ya onu.
Oğlum bu ne yapıyor lan? O zaman göstereceğim sana saat. Dedemin saatine.
Tamam sikim yarraydık. Ben ultim gelsin bunu alacağım ya. Öyle düşünüyorum. Ya amına koyayım gelmiş. Ay.
Evet sayın arkadaşlar. Oyunumuzu bundan sonra küçük devam edeceğiz. Ne oldu?
Of.
He? İşte ya kardeşim yapıyoruz işte bir şeyler. Oyun, oyun oynuyoruz.
Ekko kaçtı.
Ekko geliyor bana.
Tüh. Yarrağımı gelir. Ekko geliyor ama şu an.
Nereye geliyor?
Ahri'den dolayı giremiyorum ben. Şurada.
Şey sikeyim ya. Vallahi billahi. Oh şükür. Geliyor.
İllahi seni gördü galiba.
Girsene oğlum.
Girin. Hı. Kaçabileceğini sanıyorum.
Senin ben ananın avradını
İllo'ya mı gelin, vadiyi mi keseriz?
kuş çocuğu.
Al son onu. Yürü İllo'ya. Senin soloyu da yarayacağız şimdi.
Amına koduğumun ya. Gel gel burada.
Kovuyorum biraz.
Tamamdır. Neyse. Burada base'imizi atarak gidiyoruz, bir şey bitiriyoruz. Fırat.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan siktir!
Keşke gitmeseymişim lan o zaman. <laughs> Allah Allah Allah.
Oyunda yok amına koyayım. Adam orada hiç base'ini bozmuyor. Bittikten sonra da keşke de şey yapsaydım.
Senin amına koyarım ha. Bu çocuğu. MF niye burada?
Hiç bilmiyorum. ADC'de beni siktiler, adamlar ortada yok ama. Gider ejderi alırım amına koyayım. Siktir, siktir et ya. Ben koru, ben bir ejderi alayım.
Hadi gel. Hadi öldür beni. Oy. Bak. Oğlum yeter da ömrümü söktün yeter. Aldın mı ejderi? Görüyorum. Ulti atmadım alırsın diye de aldım. Çaldı.
O çalmayı oynuyor ya. Ben de Blue çalmayı oynadım.
Fizz de aynı şekil.
Ben de Blue'yu da almaya çalıştım da.
Fizz aynı şekil. Aynı şekil Fizz. Uçuyor.
Kafasına bir ulti atabilir miyim? Kill almam önemli değil.
Tamam gel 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 gel. Ne yapacaksın? Beni mi döveceksin? Hadi gel Fırat.
Dur dur. Tamam.
Aa o çalacak. Çalır diye çal.
Sıkıntı yok lan. Kill almam önemli değil dedim ben sana.
İyi vurdun yerden yani.
Ama kafasına bir ult atmak istedim onun ben.
İyi vurdun, iyi vurdun. Benim canım acıdı. Aferin sana Ergonus. Aferin sana Ergonus. Ekko şu an sinirleniyor. Zalim zalim zalim. Neyse bu kule de bitmiş.
Şu Ahri sikelim ya.
Bir kraliyet geliyor.
Ahri 8'e 4 gidiyor. Orospu.
60 yapı yıkmamız olmuş.
Midi yardılar ha.
Geliyor. Buraya eşek gibi gelmek zorundalar şu an bence. Çünkü bu kuleyi de açacağım. Açamayacakmışım neyse. Nereye kaçıyor onu amına koyarım. Vurur alamaz değil mi sen o?
Hı.
Aha.
İyi geldin ha. Sikersin sen onu.
Oo. Oy. Epey kurban olduğum burada bir şeyler alıyor. Mefe.
Oğlum bunlar burada ne yapıyor? Manyak la bunlar. Neyse ben bunu alayım da.
Yo şunlara bir gelsene.
Dur dur geliyorum.
Biz buradan gireceğiz.
Hemen geliyorum hemen. Sen gir geliyorum. Sen gir geliyorum. Geldim.
Ha gel gel gel.
Çift stun yiyeceğiz. Kaçın. Gel de yakala. Bunlar buradan gidecek. Eyvallah çok teşekkür ederim. Sen oradan ben buradan.
Onlar o ormana. Ananı sikeyim.
Fırat oğlum bunlar kaçacak ha. Ne söylüyorum kaçacak.
Şunu lan şunu. Amanım 2'ye 1 oynadım da birini aldım.
Yeter amına koyayım ya.
Orada bir orospu çocuğu kaçtı Ekko. Ekko çok az canla kaçtı şu kuleye altına. Lan oğlum kuleye gitti, kuleye kuleye kuleye.
Ya kuleyi boş ver boş ver. Ben Ekko'ya bir şey yaptım.
Sen MF'yi ben Ejder'e gidiyorum.
Oy, bu arada görüyor musun?
Hah.
MF am yapmaya geliyor.
Sen MF'yi sik. Orada ben Ejder'i alıyorum. MF'yi becerirsin herhalde yani.
Oy, arkadan sert gireceğim MF. Eyvallah kankam. Çok teşekkür ederim.
MF mi de oynuyor. Şu orospu'yu iyice bir sikemedim mi ya sen onu?
Oğlum artık Photoshop olmuş o. Artık şu Photoshop olmuş Photoshop.
Balafaş o bir kere. <laughs>
Neyse dur kuleyi alalım.
Şu kuleye de vursan alırsın ya sen.
Aman koyayım.
<laughs>
Alacağım oğlum alacağım. Sen
<laughs> İyi kaçtın, iyi kaçtın. Hamsimiz araya gitti ama neyse.
o gitsin. O hak ediyor.
2 kilo, 2 kill bir kuleye bir hamsi bir şey değil.
Oo. Ama ben gelirim. Bak. Böyle sonra böyle. Anladın mı?
Kuleyi aç, kuleyi aç, kuleyi aç. Bunlar midi oynuyor.
Tamam. Sağ. Ama bunun şeyi erken açıldı. Neden? Oğlum hasarın yok bana karşı. Lan biri biri gidince bir kez ölüyorum ya. <laughs> Konuşamadım Fırat. O dereceyim şu an.
Ya orospu çocuğu Draven. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ananı siktim. Ne yapıyorsun? Piç işaret atıyoruz sana ya.
Çocuk ya.
Oğlum MF hiç vurmadı ki bana.
Piç ya.
Abazan mı?
Amınım kill aldırıyorum adama. SS atıyorum. Bak ben alacağım kill almıyor ya.
Şey mi?
Ben alacağım ya kill.
Şeyini mi çaldın?
Adam ellemedi ya, böyle bıraktı geçsin diye ya. Piç.
Hadi gel çalacağım onu. Ne alırım istiyorum seni.
İllahi. Oho.
Oy oy. Oy.
Oradan kille çıkarsan helal olsun. Ama o MF'yi sikersin ya arada. Ha, sikersin sen.
Amına kodu. Amına kodu.
Şu milyonlar.
Kudur kudur. Kudur amına kodu.
Al red'i. Yürü bir de.
Biz beraber hiç oynadığımızı görmedim ha. Maç başından beri. He? Sen gördün mü?
Bir kule aldık sadece.
Şurada Ekko var.
Kaçıyor kaçıyor orospu çocuğu.
Benden kaçamaz. Malı gördün mü? Mal mal hareketler yapıyor. Baba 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 baba. Salak çocuk.
En fazla nereye gidebilirsin ki?
Bunu sikmek istiyorum Fırat. <laughs> Ekko'yu sikmek istiyorum.
Onu ben de öyleyim.
Oğlum şeye girmesin.
İllahi arkamızdan götürüyor.
Boş ver boş ver. Kuleye ölmesin de.
Gel bakın buraya.
Tamam. Şimdi kime ulti atacağımı biliyorum. Fırat gel. Gel gel buraya gel buraya gel buraya buraya gel gel buraya gel gel.
İllahi Ahri geliyor. İllahi Ahri geliyor. Çık. Ahri de geliyor.
Ari vuramaz bana artık gel.
Totemim var. Totemim var.
Vuramaz bana artık. Yok.
Hı, tamam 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 tamam. Bunu sikeriz biz.
Bari vuramaz dedim çünkü ruh gömleği çıkmış.
Nefesleri kesildi.
İmkansız.
Nefesleri kesildi amına koyayım. Tanklarız lan beraber zaten.
Ben alırım kuleyi ya.
Benim 2800 canım var. Sikeriz biz bu 10 saniyede kuleyi.
Ama ben gerçekten bu maçı bitirmek istedim ya Fırat.
Ama orada biz fena siktik ya Cuma.
Orada zaten kaybettiklerini anladılar ama.
4 kişi Aa, 4 kişi siktik yani.
<laughs> Orada kaybettiklerini anladılar zaten. Evet. Bence gayet güzel bir maç oldu.
Bir 19 LP aldık. Bunu da kaybederiz bugün yarın.
21 LP aldım. Vallahi şükür. Artık
Ne zamana kaybetmek nasip olursa.
aynen. Umarım beğenmişsinizdir. Sürekli Garen videosu atıyorum deli gibi. Garen for win falan gibi bir şeyler. 200 kaç K oldu la benim Garen?
Bilmiyorum. Esnek yap odayı.
270'lerdeyim. 275K Garen olmuş. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Seviliyorsunuz.
Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.